Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Sirk gezisi diye bir oyun oynayacağız. Evet. Birisi buraya girdi ama nereye gideceğim pek bilmiyorum arkadaşlar. Ha arkadaşlar, bu ikinci. Bir dakika, bu ikinci bölüm mü? Ona göre gireceğim arkadaşlar. Ben buraya girdim vallahi arkadaşlar. Vallahi ben buraya girdim arkadaşlar. Yani ikinci ise de bir şey yapamayız artık. Oo, bir şeyler görüyorum. Şu an yukarıdan bir şeyler görebiliyorum. Ama gitti arkadaşlar şu an. Evet. Şu an çok tipsiz bir şeye benziyor. Evet, bekliyoruz hala arkadaşlar. Şu an hiçbir gelişme yok arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor. Böyle kaldı ama İnternetimde de bir sorun yok. Evet. Arkadaşlar, o zaman ben şöyle yapayım. Başka bir oyuna gireyim. Çünkü bu böyle gitmez. Evet. Başka bir oyuna girdikten sonra hemen devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Camping diye bir oyun buldum. Şu an oyun oynayacağız. Hayır. Şu an bu taraf mı bu taraf mı diyorum. Ama bu tarafın çoğunluğu daha fazla. Yok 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 yok. Aa, pardon pardon. Gir gir gir. Gir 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 arkadaşlar arkadaşlar, gir gir. Gir, girdik arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, ben erkeklerin olduğu yere gideceğim. Evet. Burada hep erkekler var. Bu taraf daha iyi arkadaşlar. Evet.
Ne zaman gidiyoruz? Herhalde otobüs dolunca gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bir kişi daha. Evet. Gidiyoruz. Happy. Gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar okullar nasıl? Dersleriniz nasıl? Evet. Oo. Şu an ormandayız. Bugün sen ve arkadaşların ormanın harikalarını keşfederek harika vakit geçireceksiniz. Ormanda yararlı eşyalar için dikkatli ol. Tamam, kabul, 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 kabul. Evet. Neyi bekliyorsun? Bilmeden önce gece olacak. Ne yapacağız şimdi? Gidebiliyor muyuz? İyi. Şu an burada bir kuyu var. Evet. Bir şey. Heh. Evet arkadaşlar, şu an ne yapabiliriz? Şu ne? Bitkiymiş. Burada tabela. Göl, kamp, mağara. Biz bir göle gidelim o zaman arkadaşlar. Yani göl. Göl bu taraf mı şimdi? Nasıl göl be? Burada da bir tane tabela var. Mağara diyor. Mağara şurada. Ha, söylediğine göre buradaymış arkadaşlar. Yani buraya böyle bir dakika. Burada herkes burada toplanmış. Başıma bir şey. Ha, mağara şu taraf mı? Burada şuralarda ne var? Burada bir taş var. Bu ne? Taş. Bu mağara mı oluyor şimdi arkadaşlar? Kamp. Kamp kaybettim. Koş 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 koş. Kamp he. Kamp burada. Kaç kaç, otur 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 otur. Aga be, bütün erkekler oraya oturmuş. Ben de oturayım bu arada. Her zaman tek başımaydım. Gece yaklaşıyor. Ya git şuradan.
Yat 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 yat. Yat uyu, yat uyu hadi. Hadi zıbar hadi. Evet şu an. Arkanıza yaslanın, rahatlanın ve kamp ateşinin yanında hikaye anlatın. Neden biz anlatıyormuşuz? Kim anlatacak hadi? Aga be, yine yalnız kaldık ya arkadaşlar. Şuna bakın. Yine yalnız kaldık. Her zaman öyle olur. Selamun aleyküm kardeş. Kaç. Yo. Orada yan daha iyi değil mi? Neden ki? Yağlı köşe suyu mu çekmem lazım? Selamun aleyküm kanka, adın ne? Lan açın lan. Açın lan. Evet. Evet. Tamam arkadaşlar yalnız. Abi git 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 aç kapı. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar pardon bu arada. O çadırdaki bütün erkekler öldü. Şu sağ. Öbür erkek de sağ. Son anda kaçtık çünkü arkadaşlar. Oo! Öbürü de öldü. Arkadaşlar erkekler sadece iki kişi kaldı. Şu an zıplayarak kaçıyorum. Arkadaşlar bir dakika. İki kişi kaldık. O şey neydi? Ne bileyim ben yani. Oo, tamam. Yağmur yağmaya başladı. Çadıra dönün veya başka bir yerde sığınak arayın. Evet şu an çadırdayız. Arkadaşlar iki kişi kaldık. Dışarıda neden çanta var? Merak ettim arkadaşlar ya. Şu an böyle bakmaya da bakamıyoruz da arkadaşlar. Ne yapacağız ki?
Öl. Oh. Ya. Güneş yükseliyor. Yo. Uyu. Oh hayır. Çadırlardan biri çöktü. Aga. Aa, orada birileri var. Vallahi orada birileri var. Hepiniz bir çadıra sığmazsınız. Aa, ama. Aa. Daniel. Bir ayının kamp alanına dik öldürdüğüne inanıyoruz. Bizim için giderek artan bir sorun haline geldi. Tüm bu ayı geceye kadar kalan. Ama dikkat edin, belirlenmiş kamp alanında kalırsanız güvende olursunuz. Tamam abi. Mağara nerede? Onu bulmamız lazım. Şimdi mağarayı bulmamız lazım. Aa, mağara şu tarafta değil mi? Yok. Bir dakika şimdi. Tabelalara bakarak ilerleyelim. Mağara burada, tamam. Ha, mağarayı gördüm arkadaşlar. Mağara şurada arkadaşlar. Mağarayı bulayım. Ay, şu taraf mağara arkadaşlar. Arkadaşlar mağaralarda ayılar yaşar zaten. Arkadaşlar bu taraf neden böyle bir oda varmış gibi duruyor? Bunun elinde neden marshmallow var? Ne yapacağız? Aa, gece oldu. Hadi iyi geceler. Bu gece mağarada kalan arkadaşım bir çadırda herkes için yeterli yer yok. Bu gece bir fırtınalı gece. İyi, mağaraya su falan akmazsa iyi arkadaşlar.
Şöyle bakıyorum. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Evet, bu arada ayılar falan gelirse vallahi bizim suçumuz değil. Ancak bu sırada korkuyor. Bana ne, ben gitmem, sen al. Bana ne, ben gitmiyorum. Hadi sana bay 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 bay. Bütün sınıfı girdiğim için birini göndermesin. Veya bir ekip kurmasın. Sen git. Sen git sen, hadi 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 yallah hadi. Ben gitmem. Ben gitmem yani, onu söyleyeyim. Devam yok mu peki? O canım azalıyor. Vallahi git hadi hadi. Yuh. Sen. Sen git, ben gitmem ki. Let's. You picnic. You girls. Sen git. Let's and picnic basket. Let's and picnic basket. Yani git ve piknik sepetini al dedim. Oo, arkadaşlar canımız da azalmıyor vallahi beleşte. Hadi goodbye. Oh, öl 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 öl. Hiçbir şey yapmayacağım. Ölüyor musun? <laughs> Arkadaşlar ölmüş. Gidiyorum.
Arkadaşlar bitti ki. Ama alamıyoruz. Öldür ya. Evet arkadaşlar, bu videoda burada bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.